Hocam şimdi e, sağlık çalışanları başta olmak üzere işte devletin bu konuyla ilgili resmi, resmi kurumları da evlerinizde kalın diyorlar. Haklı olarak biz de buradan bu çağrıyı tekrarlamış olalım. Bugün buraya gelip bu programı çekiyor olmamızın sebebi de toplumu bu konuda bilinçlendirmek için. Biz de bir fedakarlık yapıyoruz e, bu konuda. E, işte birçok dizi setlerinin kaldırıldığını, kamu kuruluşlarında birçok insanın işte izne çıkartıldığını biliyoruz. Yani bu bir tatil değil. Ama ister istemez insanlara evde kal dediğimizde işte insanların aklına şu soru geliyor. Peki tam evde kalalım ama evde sıkılıyoruz. Dolayısıyla evde e, ne yapmalıyız? Siz bir e, psikiyatr olarak bu konuda neler tavsiye etmek istersiniz?
Teknomedyatik dünya bizim elimizden en çok da şeylerimizi aldı, hayallerimizi aldı.
Evet.
Yani böyle kendimizle baş başa kalıp hayaller kurabilme gibi bir özelliğimiz vardı. Beyin e, yaşadığı olayları, gördüğü rüyaları ve kurduğu hayalleri aslında aynı düzlemde değerlendiren bir organdır. Yani eğer biz güçlü bir hayal gücüne sahipsek e, o an e, bir deniz kenarında değilsek bile e, hayalimizle o deniz kenarında olabiliriz. O yüzden ben diyorum ki yani bu virüs bizim bedenimizi teslim alabilir. Bedenimizi de evlerimizi hapsedebilir ama ruhumuzu asla. Şimdi e, evlerde bunu yapabilmek için bizim tabii böyle bir arka planda böyle bir beceriye sahip olabilmemiz gerekiyordu. Ve biz de e, bu e, teknolojiyle birlikte bu özellikten mahrum kalmıştık. Buna dönmenin vaktidir. E, evde ne yapılmaması gerekiyor önce söyleyeyim. E, herkesin telefonunu, tabletini, P C'sini, bilgisayarını veya televizyonunu alıp e, bir köşeye çekildiği bir ev ortamında çok kısa bir süre içerisinde ciddi bir kaos meydana gelir. Yani bu kaçınılmaz bir şeydir.
Psikolojik virüs yayılır yani.
Yapılmaması gereken tabii ki ailenin içerisine girebilecek olan psikolojik koronavirüs bu. Ee, bir kontaminasyon, bir bulaşma e, durumudur. Bundan bir dezenfekte edilmek gerekiyor, bir temizlenmek gerekiyor, arınmak gerekiyor. Ee, bu ekranlardan bir uzak durmak gerekiyor. Ve e, yıllardır birlikte yaşadığımız anne babamızın, çocuklarımızın, kardeşlerimizin, e, eşlerimizin e, neler hissettiğini anlamaya çalışmamız gerekiyor. Bir belayla karşı karşıyayız ve bu noktada bize en fazla destek olacak kişiler aslında bir arada yaşadığımız ya da birinci halka dediğimiz en fazla iletişim içinde bulunduğumuz insanlardır.
Bunları biz mutlu edemezsek onların bizi huzurlu kılması mümkün olmayacaktır. Bunun tersi de geçerli. Ee, birlikte nasıl vakit geçirelim peki? Yani tamam bunlar hani güzel de biz ne yapalım? Biz bunu daha önce hiç yapmadık. Bak on beş yıllık evliyiz, iki tane de çocuğumuz var ama biz hakikaten bir arada bir vakit geçirememişiz. Öyle değil mi? Çiftler tatile gidiyorlar. Hani tatile bile birlikte gitmiyorlar. Yani telefonlarıyla gidiyorlar, beklentileriyle gidiyorlar ve orada sosyal medyada paylaşmak üzere çekebilecekleri kare biriktirme arayışı içerisinde gidiyorlar. Ee, girdikleri denizden ya da havuzdan bile keyif almak yerine e, ya canım benim burada bir çeksene, bak tam atlayacağım sen beni buradan çek. E, bütün her şeyin tadını şey yapmıştık, yani tadını kaçırmıştık. Virüs bu anlamda böyle bir kendimize dönmemize neden olmalı. Ve e, kendimizi kadiri mutlak zannettiğimiz bu çağda e, narsizmin e, ciddi anlamda yükseldiği ve koronavirüsten çok daha önce bir pandemi şeklinde bütün dünyaya yayıldığını da görmemiz gerekiyor. Bizler dünyanın merkezine kendilerini koymuş, kendi egolarını koymuş, kendi istekleri ve arzularının ötesinde başkalarının istek ve arzularını göz ardı eden e, yaratıklar haline gelmiştik. Ve narsizm pandemisini fark etmemiştik. Bu süreç, umuyor ve diliyorum ki bu süreç narsisizm pandemisini de fark etmemizi ve kendi aczımızın, e, fakrımızın farkına varabileceğimiz bir iklimi oluşturur. Birlikte neler yapılabilir? Neler yapılamaz ki? Neler yapılamaz ki? Şuradaki siyah kupanın siyahın hangi tonu olduğuyla ilgili bir sohbet edilemez mi Allah aşkına? Bu masanın tahtaları konuşulamaz mı? Bu tahtanın, bu ağacın bir süre önce bir ormanda bulunduğu, belki o ormanın yanından bir domuz sürüsünün geçtiği konuşulamaz mı?
Yani aile hatıraları da konuşulabilir hocam.
Hayal dünyamızı, hayal dünyamızı şey yapabilirsek, basit bir bardaktan ya da masadan bile konuşacağımız ve paylaşacağımız çok şey çıkar.
Geçmişte yaşanan şeyler konuşulabilir.
Hocam masadan başlarsınız, İlkokuldaki oturduğunuz sıra arkadaşınızı bir bakmışsınız ki evde çocuklara anlatıyorsunuzdur. Yani e, konunun konuyu açmasına izin vermek gerekiyor. Birlikte yemek yapmak. Yani yemeği birlikte yem- biz birlikte yemek yemeyi unutmuştuk bir defa. Kim eve gelirse önce o yemeğini yiyordu, sonra diğeri, sonra diğeri, sonra diğeri yiyordu. Birlikte yemek yemeyi geçtim, birlikte yemek yapma şeyimiz var, imkanımız var. Tabii didişmeden yani. <laughs> Komplikasyonlara da çok fazla şey yapmadan, yol açmadan.
Hocam e, Siz çok daha iyi bileceksiniz yani bu çocuk psikiyatrları veya pedagoglar çocuklara boş zaman bırakın diyorlar. Yani hani her anlarını doldurmayın. Niye? Çünkü yaratıcılıkları gelişsin. İşte e, hayal dünyaları gelişsin, kendileri bir şey üretmeye çalışsınlar.
Tabii.
Sürekli mesela onlara oyuncaklar alıp işte e, şey yap. Biz hani hatırlarsınız küçükken mandallardan bile ne bileyim işte kalkar oyun yapardık kendimiz, işte tren yapardık, araba yapardık, helikopter vesaire. E, bu anlamda aslında erişkinler için, yetişkinler için de aynı şey e, düşünmek mümkün değil midir? Yani bazen insan sakin de kalabilir, bir kitapta okuyabilir, işte bir şeyler düşünebilir, hayatın anlamını sorgulayabilir, düşünebilir, işte dünyanın gidişatını sorgulayabilir, düşünebilir. Belki gündelik hayatı içerisinde çok hırsla e, çalışıyordur. Birçok bir takım manevi duygularını ihmal ediyordur. Belki bunları tekrardan bir gözden geçirebilir. Yani insan belki kendi iç dünyasına dönmesiyle ilgili de bir fırsat olarak düşünülebilir mi bu?
E, tabii insan boşluk duygusu yaşayan ama bu yaşadığı boşluk duygusuna da tahammül edebilen bir varlık. Ee, hep anlattığınız, sorduğunuz şeyler insandaki o boşluk duygusuyla alakalı. Çocukların yaratıcılığı da insanların da kendi başlarına kalıp e, düşünerek e, kendilerini tanımaya çalıştıkları süreç bununla alakalı. Mevcut durumda biz sürekli kendimizi öyle yapıyoruz ki, yani sürekli sosyal medya bildirimleri alarak aslında oradaki o fear of missing out diye bir sendrom vardır, hatta FOMO diye geçer. Ee, sanki böyle akıştan kopunca bütün dünyanın sonu gelecekmiş gibi bir korkuya kapılma durumu denir buna. Ee, sürekli bizi uyaracak şeyler arıyoruz. Bağımlılık budur mesela. Bağımlılıkta temelde beyinde o haz merkezinden sürekli pulsatil olarak e, nabız gibi e, dopamin salgılanması beklenir. Ve sürekli sizin orayı doyurmanız gerekir. Nelere bağımlıysak onlara bağımlı olmadan yaşamayı da öğrenmemiz gerekiyor. Virüs, ben ciddi anlamda bunu şey olarak söylemiyorum. Yani bir hani e, optimist bir bakış açısıyla yaklaştığım için söylemiyorum. Bu pandeminin insanlık tarihi açısından, çünkü çok ciddi bir hızlanma vardı son yüzyıl içerisinde. İnsanlık tarihi açısından da bir durup düşünme ve ondan sonra harekete geçme e, noktasında da işe yarayacağını düşünüyorum. Ya da işe yaramasını umuyorum.
Caner Hocam, evet inşallah. E, bu bela herhalde bir gün Allah'ın izniyle geçecek, defedilecek. E, bu bela geçtiğinde insanların inanç dünyalarında da bir takım izler bırakacak mı sizce? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Elbette e, bırakacak ama e, bunu genelde herkes için aynı olacağını düşünmemek lazım. Kur'an'da da mesela bir ayette görüyoruz. Yani gemiler dalgaların arasında kalınca birçok kimse şirk koşmayı bırakıp tamamen Allah'a yöneliyorlar. O gemideki o sıkıntı biterse artık şirk koşmayacaklarını, Allah'a yöneleceklerini ifade ediyorlar. Ama gemideki o sıkıntı geçince e, o dua eden kimseler sanki hiç dua etmemiş gibi bir anda eski hallerine dönüyorlar.
Yani benzeri bir durumun burada da e, olması mümkün. Birçok kimse Allah bir ona nimet tattırsa işte kötü durum benden gidip uzaklaştı deyip e, sadece kendi kendine övünüp sevindiğini mesela işte Hud suresinin onuncu ayetinde ifade ediliyor. Yani insanların e, bundan ibret çıkartan bir kesim olsa da başlangıçta buradan çok Allah'a yönelip de bir anda bu bela geçince gerisin geriye dönen bir kesim de olacaktır. Ama burada yapılması gerekli şey ne bence? Bundan nasıl sonuç çıkartırıza bakmak. Şimdi aslında şunu yakalamak lazım. Bence burası önemli. Yani biz aslında her an ölümle yüz yüzeydik. Hep ölümle yüz yüzeydik. Yani her doğan insan ölmeye doğar. Yani öleceğini bilmeyen bir kimse yoktur. Fakat şu anda bir bakın birçok insan öleceğinden, yani sanki öleceği yeni ortaya çıkmış bir fenomen gibi davranmaya başladı.
Sanki yeni öğreniyor.
Sanki yani evvelden ölümsüzdü de koronavirüsüyle çıktı. Evvelden de oysa kanserden tutalım, kalp hastalıklarından işte başka hastalıklara kadar insanları öldüren yani birçok etken vardı ortada, yani pekala ölmemiz mümkündü. Bunun sebeplerinden biri bence şu. İnsanlar genelde etraflarındakilerle düşünüyorlar. Yani ne yapıyoruz? Etrafında bir baktığımız şu var, bir arkadaşımız var, ailemizde diyelim babamız var, eşimiz var. Da baktığımızda bu virüs yani böyle bugüne kadar tarihte görülmüş diğer virüsler üstü bir virüs değil yani. Böyle çok çok özel bir virüs değil. Hızlı yayılan, öldürme gücü de birçok evvelki virüsten daha da zayıf olan, bazı bildiklerimizin bir kısmından daha güçlü olan ama bayağı birçoktan da daha zayıf olan, yayılma hızı güç, hızlı olan bir virüs.
Çok daha zayıf.
Bu kadar. Ondan bu virüse insanlık tarihinde çok çok özel bir anlam yüklemeye önemi yok ama şu anda dünya ekonomisine vereceği zararla, hızlı yayılmasıyla, insanların ikiyüzlülüklerini açığa çıkarmasıyla da tarih açısından da bence önemlidir. Yani hani bunu bir kıyametin bir alameti görmek ne kadar gereksiz bir izahsa, tarihsel açıdan önemli bir dönemeçte olup tarihin de bugün olanları da ciddi bir başlık şeklinde yazacağını görmezlikten gelmekte tabii hata olur.
Ben bir şey sorabilir miyim hocam?
Estağfurullah.
İzniniz <laughs> olursa.
Hocam estağfurullah.
Şimdi bu e, bin üç yüz kırk altı bin üç yüz elli bir yılları arasındaki o kara vebada yetmiş beş ila iki yüz milyon arasında insan öldü.
Vebada.
Ve o salgından sonra e, kilisenin tutumu nedeniyle e, Orta Çağ Avrupa'sında bir e, hareketlenme oldu. Martin Luther'i doğuran e, şeyin de e, temelde sebep, temel sebeplerinden birinin de e, insanların hayatı ve kiliseyi sorgulaması e, olduğu söyleniyor. Şimdi siz bu koronavirüs salgını sonrası e, dinlerde genel olarak, sadece İslamiyet için sormuyorum, genel olarak dinlerde e, böyle bir e, yeniden bir e, reform hareketi gibi büyük bir hareket ve değişiklik bekliyor musunuz?
Şimdi hocam bu konu aslında enteresan. Yani böyle büyük bir şey için doğrusu şimdilik hiç düşünmedim beklenebilir mi diye ama bunun bir analizini yapmak lazım. Yani bu virüs e, Dinin içinde bakın yani aklı başında bir bilim algısı ne kadar önemliymiş. Mutlaka İslam'ın içinde biliyorsunuz genelde bilimi ön plana çıkartan, akılla birleştiren çok ilahiyatçımız var. Bunun aksine akıl dinde önemsizdir diyenler pek akla e, önemi de e, biraz daha az hafife alanlar da var. Ha bu bunun bu eğilimi bence aklı daha fazla ön plana alanları bir yandan ön plana çıkartacaktır. Fakat diğer taraftan bu tip olayların arkasından bazı radikal grupların, yani toplumdan tecrit olup daha içine kapanan grupların tecritinin de arttığı gözüküyor. Yani bir yandan da onlar da olabilir. Yani iki türlü eğilimin ikisini birden e, besleme ihtimali var. Ama hocam dediğiniz konu bence yani böyle uzun programlar yapılmaya değecek kadar enteresan bir konu. Mesela İspanyol gribi sonrasında kiliselerdeki mesela Avrupa'da ne tip eğilimler oldu mesela, bence bunu bir e, şey yapmak lazım. Osmanlı'da olan buradaki şeylerden sonra mesela nasıl çıktı? Bir tarihe bir gidip de bence tarihte neler olmuş bu tiplerden sonra biraz da onları da masaya yatırdıktan sonra bugüne bir projeksiyon yapmak. Ben üzerine böyle detaylı çalıştığım bir konu değil ama hocam yani söylediğiniz başlığın ben enteresan bir başlık olduğu kanaatindeyim. Yani masaya yatırılması için.